Yanına geldim, korkmamasını söyledim. Kötü biri değilim dedim. Ha. Başka? Korkma ben de, senden başka kimse görmüyor dedim. Evet. Hı hı. O da zorda olduğu için bana sığındı. Bu kız. Evet. evet. Oh. Şu an sen annesinden konuşuyor. Annesinden misin, kızla mısın? <laughs> Yerin nerede şu an? Annesindeyim. Annesindeyim. Ben tedaviye başlayacağım buraya geçtim. Öncelikle... Annesinde değildim. Heh. Annesi de geceleri korkuyor duruyasın ama ama evet. normalde bir etkisi yoktu. Anladım. Yok, ben şimdi okumaya başlayacağım, evet. annesine geldim. Evet. Daha rahat konuşabilmek için. Kadın uygun değil mi? Hı hı. Tamam. Yani üzüntüyle gezdiniz. Evet. Peki bu bahçedeki bu evin camlarındaki olan olay ne? Bunlar nazar mı, haset mi? Nedir bunlar? Bize söyle inşallah. Bu evde bir şey var. Ya büyü var ya göz var ya haset nazar. Burada göz var. Göz var. Babası. Hı. Çok. Evet. Para kazandığı için. Hı hı. annesini evde. Maşallah barakallah. Evet. Annesinin evde çok şey görüyorlar dışarıdan mutlu görünüyor. Hı hı. Mutlu görüyorlar. İki çocuğu var. Durumları iyi gibi konuşuyor insanlar mı? Üç çocuğu mi? var. Ha üç çocuğu var. Haset ediyorlar yani. Evet. Yani bu evde büyü yok değil mi biznillah? Büyü, büyü, yok. Büyü yok elhamdülillah. Olmasın zaten. Her yerde göz ve nazar var öyle mi? Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahman, Errahim, Maliki, Yevmeddin. İyâke na'budu ve yâke nâşta'in. İhdana sirâta'l-mustâgîme, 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 Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Malik yormuz dini Yakana abudu ve yakana esta'in O gitti Kim gitti? Maralar var mı şu an? Maralar var. Kim gitti? Söyle Müslüman olan Allah'ın bunu El Hafiz ismini Kuruma altına al amin Kafir kaçan mı oldu? Kafir oldu. Söyle O gitti. O kim? O sarı şeyin içindeki cin mi? O mu gitti? Söyle Müslüman olan gitti. Tamam Müslüman olan gitti. Nereye gitti o? Gitti. Kabe'ye mi? Gitti ben girdim ben. Sen neredeydin ki? Bilmiyorum. Tamam Bilmiyorum. sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim. Sakin ol, sakin. Senin dinin ne? Dinin ne? Dinin ne? Seni, Seni Allah'a ve Resulüne davet ediyorum. Cin. Kabul ediyor musun? Evet abi. Kabul ediyor musun? Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed onun kulu ve Resulüdür. Etmiyorum. Neden? Dinin ne senin? Allah'ım bunu korkularından emin kıl. Amin. Buna doğru yolu göster. Amin. Amin. Allah buna doğru yolu göster. Amin. <laughs> Ey Rabbimiz buna doğru yolu göster. Amin. Ey Rabbimiz buna doğru yolu göster. Amin. Sakin ol. Benimle konuş. Sana zarar verici değilim. Sakin ol. Sakin ol. Sen niye geldin bu aileye? Bu aileye neden geldin? Söyle. Onu gönderdim ben geldim. Kim? Müslüman yaptım ben geldim. Ha, onu Müslüman yap oldu? Elhamdülillah sen geldin. Sen neredeydin ki? Kimdeydin sen? Evde miydin? Dışa birinin içinde miydin? Neredeydin? Eve gidip geliyordum. Bu eve. O Müslüman olan buradaydı sürekli. Tamam. Sen de Müslüman ol. Bak Allah ne de Ateşe nasıl dayanacaksın öldüğün zaman? Ya. Daha şurada Kur'an okuyorum ona dayanamıyorsun. Bak Allah diyor ki eğer Müslüman olmazsanız cehennem var. Ben ee, seni uyarayım bir de sen karar ver tamam. mı? Bak Allah cehennemi nasıl bahsediyor? Allah buna cehennemi göster. Amin. Allah buna cehennemi göster. Amin. Bismillah. Inna lazzina kafarou bi ayaatina salafus syihinna. Qul lama nadzjar juludahum badlanahum juludan ghairehali azul al azab. Inna Allaha kana azizan hakime. İnne allazina keferu bi ayatina sehurisihim nara kullama nabadja culuduhum badalnahum culudan gayraha liyaziku'l azab inallaha kana azizan hakima Gördün mü? Burası cehennem. Allah diyor ki cehennemde zakkum ağacı var. Günahkarların yiyeceğidir o. Onun yiyenlerin midesi parçalanacaktır diyor Allah. Onların içleri yanacak. Biz onlara kaynar su vereceğiz diyor. Bunlara nasıl dayanacaksın? Bunlardan kurtulmak ister misin? Bunları yaşamak istemezsin değil mi? Müslüman olursan cennet var, rahatlık var, güzellik var. Bak şeytan sizi kandırıyor. Ben sana da okuyayım gör. Tamam Şeytan sizi aldatıyor iblis. O da cinlerden de sizden de o da. Kâne cinni an rabbih. O Allah'a karşı geldi. Bak dinle beni. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتعجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم عليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنباهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم قيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لعدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين Gördün mü? İblis Allah'ın emrine karşı geldi, secde etmedi. Vayiz qulna lil malaikati isjudu li illa iblis. wa kana min al kafirin. Vayiz qulna lil malaikati Gördün mü gerçekleri cin? Evet hayır. Cevap ver. Hadi. Tamam. Diyor ki Allah ve ilahukum ilahu vahidul la ilah, illa huvar rahmanur rahim. Elbette ilahınız tektir. O Rahman ve Rahim olandır. Merhamet sahibi, çokça bağışlayan, günahları affeden, kullarına çok merhametli olan. Allah senin tek tövben ile bütün günahlarını siler. Tertemiz yapar seni. Seni affeder cehennemden de korur, cennete yerleştirir. Dünyada da güzelce yaşarsın, ahirette de. Kabul ediyor musun İslam'ı? Evet, hayır. Konuş benimle. Bismillah. Seni zorlamıyorum. Soruyorum sadece. İslam'ı kabul ediyor musun? Evet, hayır. Bak, elif, lam, mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون جوردن. Şimdi tekrar soruyorum. İslamı kabul ediyor musun? Evet. Hayır. Cin. Konuş. Zorlama yok. Sadece soruyorum. İslamı kabul ediyor musun? İstemiyorum. İstemiyor musun? İstemiyorum. Tamam. Gideceksin mi buradan? Gideceksin mi? Ha? Git hadi. Seni tekrar görmeyeyim. Bak zarar ver Seni uyarıyorum güzelce. Git hadi. Çık. Terk et. Terket, terket, dinde zorlama yok. Terket, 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 terket. Çabuk. <laughs> uchrus be izinla, çık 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 çık. Uchrus be izinla, uchrus be izinla, uchrus be izinla, uchrus be izinla. Bi, ne ne neyin? Kusmak için. Başka o? Uchrus be izinla, uchrus be izinla, çık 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 çık. Terket, kimse kalmasın. <laughs> Aranızda Müslüman olmak isteyen <laughs> varsa bana söyle. Nasılsın abla? Kendinde misin? Rahatlama. Ne kadar var? Sen nasılsın kardeş? <laughs> Rahatlama var mı? Ağlama kesildi mi? Devam ediyor mu? Kesildi. Elhamdülillah. Şöyle yapalım. Namazı kılalım. Sonra devam edelim. Çünkü namaz okundu. Ben namaz kılmam lazım. Tamam.